Cihazın hız ayarı gördüğünüz gibi bu soğutucu. Soğutucunun üzerinde motoru. Gördüğünüz gibi çeneler. Ekran üzerinde hız ayar var. Yukarı aşağı konumları var. Yukarı aşağı konumlarını buradan ayarlıyorsunuz. Teste başlatmak için yukarı tuşuna çeviriyoruz. Ekrandan hızını ayarlayabiliyoruz. Hızını da buradan ayarlamak mümkün. Hız kontrol potansı var. Hız ayarı buradan yapılıyor. Hız ayarının da kapağı açtığınızda buradan görüyorsunuz. Hızını azaltıp çoğalttığınızda buradan ayarlama imkanınız var. T S'nin istediği şartlarda ayar yapabilirsiniz. Bunun programına girip hızı daha çoğaltma imkanınız var. Potansı çevirdikçe gördüğünüz gibi devir düşüyor ve makine yavaşlıyor. Ekranda olduğu gibi. Bu şekilde hızını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz.